Tamamdır, evet, şu an kaydediyor. Arkadaşlar ben size şu anda e, ekranı veriyorum. E, <clears throat> tam masa üstünü görüyoruz değil mi şu anda? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu arabanın özelliklerini anlatacağım ben. Evet. E, şimdi şunu yapacağız. Çok kısa e, bazı, bakın şu an burada dört tane sınıf var. Bazı arkadaşlarımızla e, üslü sayılara başladık, yarım kaldı. Bazılarıyla bitirmek üzereydik. Bazıları hiç başlamadık. E, bir yandan da sürekli derse yeni e, katılmaya çalışan arkadaşlarımız var. Evet, onları da onaylamam e, gerekiyor. Hemen başlayacağız. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar çok kısa ufacık bir konu anlatımı yapacağım. Sonra benim size bu e, bazı sınıflara verdim, bazılarına veremedim. E, testleri buraya indirdim. O testler üzerinden sorular çözeceğiz. Kolay soru çözeceğiz. E, zor soru çözeceğiz ve e, çıkmış sorular da çözeceğiz. Mesela geçen sene ne çıktı iki bin on dokuzda, iki bin on sekizde ne çıktı? E, üslü sayılarla alakalı. Şimdi evet, şu an ben ne yapıyorum? E, yanlış kalemle yazıyorum. Evet. Evet arkadaşlar not almak isteyen alabilir. Çok kısa sorularda bakın üslü sayılarda bir sürü soru tipi var ama çoğu bence ıvır zıvır sorular. Ee, sürekli sürekli e, kullanacağımız bazı şeyler var. Onları e, buraya not edeceğim. E, isteyenler de e, notunu alsınlar. Hala derse katılanlar var şu anda. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar evet üslü sayılar e, dedik. Şimdi arkadaşlar e, biraz buraya kurallar yazalım. Üslü sayıların e, ne anlama geldiğini herkes e, biliyordur. A üzeri B gibi bir sayı vardır. A'yı sürekli kendisiyle ne yaparız? Çarparız. Ne kadar çarparız? Üstteki kadar çarparız değil mi? B defa çarparız. Şimdi e, kuralları şöyle yazalım biraz. Bir diyelim. Bir sayının, bir üstü bir sayının bir üstü daha varsa iki tane kuralımız var. Ne o iki kural? Arkadaşlar üstler kendi arasında yer değiştirebilirler. Evet, üstler kendi arasında yer değiştirebilirler ya da üstler kendi arasında çarpılabilirler. Yani bir sayının e, bir üstü var, bir üstü daha varsa siz iki ile üçü çarpıp direkt beş üzeri altıdır e, diyebiliyorsunuz e, gibi. Şimdi pardon.
İki diyelim. Arkadaşlar ikinci e, kural olarak <clears throat> şeyden bahsedelim. Çarpmadan, e, bölmeden bahsedelim. Arkadaşlar üslü sayılarda e, yani çarpma bölmeyi yapabilmemiz için ya tabanların ya üstlerin aynı olması lazım. Şimdi tabanlar aynı olabilir. E, bazen de üstler aynı olur şu şekilde. Arkadaşlar çarpma işlemini yaparken ya tabanların ya da üstlerin aynı olması gerekir kesinlikle. Tabanlar aynıysa Tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyoruz? A üzeri x artı y. Üstleri topluyoruz. Üstler aynıysa ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabanları birbiriyle çarpıyoruz. Yani A ile B'yi çarpıyorum. Üstü ortak olarak yazıyorum. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Üstler aynıysa tabanları ne yapıyoruz birbiriyle? Ee, çarpıyoruz gibi. Ee, bölmede ne yapılıyor? Çok kısa ondan bahsedelim. Arkadaşlar bölmede de mesela bakın burada tabanlar aynı. Bölme işleminde tabanı yazıyorum. Üstleri birbirinden çıkarıyorum. X eksi y'dir e, diyoruz. Çarpmada üstler toplanıyordu. Bölmede de üstler çıkarılıyor. Üstler aynıysa A üzeri x bölü B üzeri x. Üstler zaten aynı olduğu için direkt sayıları birbirine bölebiliriz. Yani A'yı B'ye böleriz. Üstü de aynen e, yazarız e, gibi. Ben şimdi ara ara böyle duraksıyorum çünkü şeye dönüyorum. Alttan bana uyarı geliyor. Derse yeni yeni katılan arkadaşlar var. Onları onaylamam gerekiyor. E, arada öyle dönüyorum. Kusura bakmayın aksaklık için. Bugün ilk dersimiz böyle biraz e, şey geçecek. E, programı siz de biz de yeni öğreniyoruz ama güzel de olacaktır. Şeyi bir kere daha söyleyeyim bu arada. Biz sınıflarımıza döndüğümüzde, e, çok, çok özledik bu arada, e, sınıflara döndüğümüzde kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Şu an mesela sizlerle kaldığınız yerden devam ediyoruz. Üslü sayılar anlatıyoruz. Sonra köklü anlatacağız. Sonra çarpanları ayırma. Şimdi tatilin ne kadar uzayacağını bilmiyoruz. E, bu yüzden bunlarla idare edeceğiz. E, ama en azından e, soğumamak adına bunlar da iyi diye düşünüyorum. Sınıflarımıza döndüğümüzde yine nereden kaldıysak oradan devam edeceğiz aslında. Yani biz hani bu dersleri yaptık deyip falan geçmeyeceğiz. Bu konuda şey yapmayın. Çünkü çok soruldu bu soru bu hafta içinde. Neyse devam edelim. Arkadaşlar çok kullanacağımız e, bazı şeyler var. Onlardan bahsedelim. Şimdi ben bunları e, şöyle yapacağım. E, sileyim bunların bazılarını. Arkadaşlar bakın isteyen not alsın, isteyen fotoğraf falan çekebilir. Ben burada sadece kuralları yazıyorum. Kuralların hepsini birden tabii e, yazmayacağım. Bize en gerekli olan bilgilerden bahsedeceğim önce. E, şimdi şeyden bahsedelim. Arkadaşlar e, üç diyelim özellik olarak. üç. <clears throat> Toplama çıkarma işlemlerinde ne yapıyoruz onlardan bahsedelim. Arkadaşlar toplama çıkarma da e, bir kural yoktur. Şöyle diyelim. Toplama çıkarma gördüğümüz zaman üslü sayılarda E bakın Ö S Y M'nin de sorduğu sınav, e, sorularda sürekli toplama çıkarma göreceğiz. Arkadaşlar toplama çıkarmada kural yoktur. Şöyle diyelim. Sadece yapılacak tek işlem şudur. Sadece çarpmaya çevrilir.
Sadece çarpmaya çevrilir diyeceğiz. <clears throat> Şimdi mesela atıyorum örnekler yapalım biraz, antrenman yapalım. Birazdan soru çözmeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar mesela yapacağımız şey şu. Soru bana şöyle bir şey vermiş. Diyor ki iki üzeri on üç eksi iki üzeri on bir artı iki üzeri on dedi. Bakın bir toplama çıkarma işlemi görüyoruz. Herhangi bir şey e, toplama ve çıkarma işlemi yapmayacağız biz soruları çözerken. Toplama çıkarma diye bir şey yok. Ne yapacağız toplama çıkarma gördüğümüzde? Bunu direkt çarpmaya çevireceğiz. Arkadaşlar daha önce birçok derste yaptık. Toplama çıkarma çarpmaya nasıl çevrilir? Ortak parantezle. Hepsinde ortak olan kimdir? Kısacası şu en küçük olanların hep parantezi açıp başa sallayacağım. iki üzeri on sayısını başa aldım. İçeride kalanları yazıyorum. Burada iki üzeri üç kaldı. Eksi. Buradan iki üzeri <clears throat> on bir var. on tanesi gitti. iki üzeri bir kaldı. Artı burada hiçbir şey kalmadı. Yani iki üzeri sıfır kaldı aslında. Gibi. iki üzeri on çarpı düzenliyoruz şimdi. iki üzeri üç kimdir? sekiz eksi iki artı iki üzeri sıfır da nedir? birdir. Yani ne oldu? iki üzeri on çarpı altı, yedi. Bakın işlemi neye çevirdik arkadaşlar? Çarpma işlemine çevirdik. Yani toplama çıkarma gördüğümüz zaman yapılacak tek şey nedir? E, ortak parantez ile işlemi çarpmaya çevirmektir. Arkadaşlar bu arada bakın şu iki, üç ve beş sayıların kuvvetlerini kesinlikle ezbere bilelim. Birazdan üslü denklemler çözeceğiz. Mesela atıyorum üçün kuvvetleri nelerdir? üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir. Bunları ezbere bilelim. üçün dört tane kuvveti, beşin dört tane kuvvetini yazalım. yirmi beş, yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş, iki, dört, sekiz, otuz iki. Evet, ekmekçi geçiyor şu an sokaktan. Şimdi arkadaşlar altmış dört, yüz yirmi sekiz e, dedik. Bu arkadaşlar şunları ezbere bilelim. Bakın ikinin e, kuvvetlerini, üçün kuvvetlerini ve beşin kuvvetlerini arkadaşlar ezbere bilelim. Bunlar bize lazım olacak. Bu arada şeyi söylemedik, onu da söyleyelim. Bütün sayıların sıfırıncı kuvvetinin bir olduğunu unutmayalım. iki üzeri sıfır da birdir, üç üzeri sıfır da birdir, beş üzeri sıfır da birdir gibi. Bunları ezbere arkadaşlar bilelim. Şimdi e, eksili kuvvetlerden bahsedelim. E, arkadaşlar çok kısa birkaç antrenman yapacağız. Sonra hemen sorulara başlayacağım ben. E, zaten biliyorsunuz üslü sayılar çok sınavda ilk on beş sorunun içinde belki de rasyonel sayı kadar basit e, sorulan bir konu. E, zor soru elbet burada da var. Mesela ben sizler bugün zor sorular da çözeceğim. Ama sınavda bilin ki ikide iki kesinlikle yapabileceğiniz bir konu. Çünkü çok kesinlikle e, basit soruyorlar sorularını. Şimdi arkadaşlar not aldıysanız, ben bu arada lafları uzatıyorum, bile bile uzatıyorum. Şu yazdığım şeyleri yazmak isteyenler yazsın diye. E, sıkılmayalım e, dersten. Şimdi arkadaşlar e, şurayı e, bir silelim.
Silelim. Bazı alıştırmalar yapacağız. Arkadaşlar şu an yazacağım şey, bakın bizim üslü sayılarda üslü sayılarda yapacağımız en önemli şey, en önemli hareketler şunlar. Mesela atıyorum siz bir üslü sayı şöyle bir ifade gördünüz. Mesela diyor ki üç üzeri m artı iki dedi. Arkadaşlar böyle bir şey gördünüz ya da üç üzeri x eksi bir böyle bir şey gördünüz. Üslü sayılarda böyle bir şey gördüğünüz an direkt yapmamız gereken şey bunları parçalamaktır. Bu nedir? üç üzeri m çarpı üç üzeri iki. Yani nerede böyle bir şey görüyorsanız hemen bunları parçalayın. Ama arada mutlaka çarpı var, onu unutmayalım. Bu böyle bir şey gördüm. Çıkarma olduğuna bakmayın. Yine aynı şekilde ayırıyorum. Yani üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir diye. Arkadaşlar toplama çıkarma gördünüz mü üstlerde? Hemen parçalamayı yapın. Araya mutlaka çarpı koyacağız. Bunu unutmayalım. Şimdi mesela atıyorum şöyle şeyler yapacağız bir de. Diyor ki mesela soruda altı üzeri altı var. Artı yirmi yedi üzeri iki var. Şimdi mesela e, toplama çıkarmada ne yapıyorduk üslü sayılarda? Direkt çarpmaya çevireceğim. Yalnız çarpmaya çevirmeden önce bazen ayıklamalar yapmamız gerekebilir. Mesela buradaki ayıklamayı nasıl yapacağız? E, üslü sayıyı tanıdıysanız direkt üslü sayıya çevirin. Mesela yirmi yedi kimdir? yirmi yedi sayısı üç üzeri üçtür. Bir de tepesinde iki var. Şu üç ile ikiyi çarparsam ne oldu orası? üç üzeri altı oldu. Şimdi altı sayısı üslü bir sayı değildir ama en azından çarpanlarını ayırabilirsiniz. Nedir bu? üç ile ikinin çarpımıdır. Üstleri de altı ve altı diye paylaştırdım. Yani arkadaşlar şimdi bakın ortak parantezi alacağım şey meydana çıktı. Şimdi parantezini alıyoruz. üç üzeri altılar bakın burada ortak. üç üzeri altı parantezine alıyorum. Kalanları yazıyorum. iki üzeri altı artı. Buradan bu gittiği için hiçbir şey kalmadı. Ne yazıyoruz oraya? bir yazıyorum. Yani üç üzeri altı çarpı iki üzeri altı kaçtır? altmış dört artı birden altmış beş dedik. Bakın ben işlemi ne yaptım şu anda? İşlemi e, arkadaşlar çarpmaya e, çevirdik. Yani böyle bir şey gördüğünüz zaman üslü sayıyı tanıyorsanız bakın şuradaki sayıları kesinlikle ezbere bilelim. Sorularda, Ö S Y M'nin sorularında da siz bunlardan başka bir şey görmeyeceksiniz. Yani yirmi yedi, yüz yirmi beş sürekli aynı sayılar çıkıyor her sene karşımıza. O yüzden arkadaşlar bunu e, kesinlikle ezbere ne yapalım? Ezbere bilelim. Şimdi e, çok kısa. Mesela atıyorum şurayı çok, e, bir daha sileceğim. Şurayı bir sileyim. Arkadaşlar sorularda e, dediğim gibi az önce şuradaki gibi göreceksiniz. Üslü sayıyı tanıyorsanız direkt üslü sayıya çevirip, üslü sayı değilse çarpanlarını ayırıp mutlaka ayıklama yapalım bu tarz işlemlerde. Şimdi arkadaşlar e, basit bir isterseniz Soruyla e, başlayalım. Hatta şöyle yapalım. E, toplama çıkarmayı herkes öğrendi. E, bir te- ters kuvvetlerden de bahsedeyim. Artık sürekli soru çözeceğiz. Anlatmadığım bazı kurallar var. E, onu dersin sonuna ekleyerek anlatacağım. Şimdi e, şöyle yapalım. Eksili kuvvetlerden bahsedelim. Arkadaşlar üst eksi olduğunda ne yapılır konuşalım. Üst eksi olduğunda, şimdi arkadaşlar üstün eksi olması demek ne demektir? iki bölü üç mesela eksi iki dedi. Arkadaşlar eksili kuvvet sayıyı hiçbir zaman cevabı eksi yapmaz. Eksi kuvvetin anlamı nedir? Normalde çıkması gereken cevapta pay ve payda yer değiştirir. Yani terse döner. Bu ne demektir kısacası? Bunu ters çevir, üç bölü iki yap, ondan sonra ikinci kuvvetini al. Yalnız e, şöyle anlatmayalım. Şunu da söyleyelim. Üslü denklemler çözerken şöyle şeyler yapacağız. Mesela atıyorum iki bölü üç var. Burada x eksi iki var. Mesela senin şunu ters çevirmen icap etti. Sen üç bölü iki diye bunu ters çevirdiğin anda ne olur? Üstler işaretini değiştirir. Yani eksiyle çarpılmış olur aslında. Yani sen bunu üç bölü iki diye çevirdiğinde üstler işaretlerini değiştirecek. X eksiye dönecek, eksi de artıya dönecek gibi. Bunları üst denklemlerde e, çok kullanacağız e, şu ifadeleri. Böyle kalsın aklımızda. Şimdi şuradan ben bir e, şu yer açayım. Kısa bir şeyden daha bahsedeceğim. E, tabii bu sınıfta ders anlatmak kadar çok keyifli olduğunu düşünmüyorum. E, yani espri yapmaya bile korkuyorum şu anda. Yanlış bir yere basacağım diye. Şimdi arkadaşlar e, şöyle yapalım. Şeyden bahsedelim. Mesela atıyorum şu tarz şeylere hazır cevaplar verin. Mesela atıyorum e, kalemi alalım. üç üzeri eksi üç dedi. Arkadaşlar burada şöyle uzatmayalım. İşte bunu ters çevirdik. bir bölü üç oldu. Üçüncü kuvvetini alıyoruz diye. Siz üç üzeri üçün ne olduğunu biliyorsunuz. Evet. E, şu an misafir geldi galiba. Sokağa çıkma yasağı da var ama. Şimdi arkadaşlar e, üç üzeri üçün ne olduğunu herkes biliyor. Şimdi üç üzeri üç dediğimiz şey nedir? E, yirmi yedidir. Eksili kuvvet ne yapar? Bunu ters çevirir. Yani yirmi yedi demiyorum. bir bölü yirmi yedi diye ters çeviriyoruz. Sıkıntı mı var? Tamamdır. E, sıkıntı yok. E, misafir geldi zannettik ama e, değilmiş arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Eksili kuvvette direkt ters cevapları verelim. Mesela siz iki üzeri altının ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? altmış dörttür. Onu eksili olarak gördüğünüz zaman, mesela kuvvet eksi olarak gördüğünüz zaman e, yapacağımız iş nedir?
altmış dördü direkt ters yazmak. Yani bir bölü altmış dört diye hemen ters çeviriyorum gibi. Yani arkadaşlar eksili cevaplarda hazır cevapları verelim. Yani bildiğimiz cevaplar tersine dönüyor. bir bölülü şekilde biz bunları yazacağız. Eksili kuvvetler çok önemlidir. Toplama çıkarma gördüğümüzde çarpmaya çevirmek bu önemlidir. Şimdi e, çok kısa e, bir şeyden daha bahsedeceğim. E, şurayı çok kısa temizleyeyim. Ve arkadaşlar hemen soru çözmeye başlayacağız. Şimdi sizlerle sınav sorularının olduğu dosyalara gireceğiz. Oradan e, sorular çözeceğiz. Şimdi bir de e, şeyden bahsedelim isterseniz. Arkadaşlar e, taban negatif olduğunda, ondan da bir bahsedelim isterseniz. beş diyelim. Taban eksi olduğunda, taban eksi olduğunda, taban eksi olduğunda ne olur? Arkadaşlar sorularda bakın aslında çok zor değil ama çok da hata yapılan bir kısım. Ben şunları şöyle yazayım şuraya. Mesela atıyorum eksi iki üzeri iki, eksi iki üzeri üç, eksi iki üzeri iki, eksi iki üzeri üç, eksi iki üzeri iki, eksi iki üzeri üç. Arkadaşlar bunlar bakın e, sorularda e, karşılaşabileceğimiz e, sayılar. Arkadaşlar burada altı tane aynı sayıları kullanarak ifadeler yazdım. Bunlardan sadece bir tanesinin cevabı pozitiftir. O da hangisidir? En baştaki. Arkadaşlar taban eksi olduğunda cevap bir durumda artıya döner. Üstü çift olacak ama her çift kuvvette de artıya dönmez. Bir kere teklerde hep eksidir cevap. Bakın. Teklerde cevap hep, cevap hep teklerde arkadaşlar eksidir. Eksi sekiz, eksi sekiz dedik. Arkadaşlar çift kuvvetlerde cevap her zaman artıya dönmez. Parantezin dışında bir çift kuvvet varsa mesela bunun cevabı artı dörttür. Ama diğer çift kuvvetlerde bunun cevabı arkadaşlar artı değil eksidir. Çünkü bu üstteki iki sadece ikiye aittir. Yani eksiyi kapsamaz. Ama buradaki iki bakın eksiyi de kapsıyor. Siz sadece şunu unutmayın. Taban eksi olduğunda cevap bir durumda artıya döner. O da üstü çift olacak ama çift parantezin dışındaysa artı olur. Parantezin içindeyse ya da hiç parantez yoksa cevap yine eksi olarak kalır. Yani şu zaten her şeyi anlatıyor. Ee, sadece şu durumda cevap artıya dönecek. Tamamdır. Ee, şu ana kadar anlatacaklarımız aslında bitti. Şimdi soru çözmeye başlayalım. Ee, şimdi e, hatta direkt bir tane sınav sorusu geldi benim aklıma. Ee, onu isterseniz çözelim. Tabii ben size direkt şeyi açacağım. E, dosyayı açacağım.
Şimdi arkadaşlar üslü sayılar e, çok uzun bir konu e, değil. Burada dosyaya e, gidene kadar dosyayı açmadan ben direkt şey yapayım size. Soruyu isterseniz şey e, yazayım. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım. iki bin on sekizde, iki bin on sekizde bakın çözeceğimiz soruların çoğu unutmayalım toplama çıkarma. Arkadaşlar üslü sayılarda şöyle toplama çıkarma işlemleri gördüğümüz zaman yapacağımız şeyi unutmayalım. Bu ifadelerin hepsinde ortak olan ifadeleri başa çekip çarpmaya çeviriyoruz. Yani tek yapacağımız işlem e, çarpmaya çevirmek. Unutmuyoruz bunu. Şimdi e, şöyle başlayalım. Soruların bakın sınavda çıkmış soruların çok basit olduğunu göreceksiniz. iki bin on sekiz K P S S sınavında e, çıkan bir soruyu ben sizlerle paylaşayım. Sorumuz şöyle yazıyorum buraya. üç üzeri on üç eksi üç üzeri on bir artı üç üzeri on bölü üç üzeri on bir eksi üç üzeri on artı üç üzeri dokuz. İşleminin sonucu nedir demiş. Sorunun şıklarında şuraya yazıyorum. Şıklarımızda üç, beş, on, on iki ve on beş var. Şıklarımız bunlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok ağır bir soru değil. Unutmuyoruz. Toplama çıkarma her çıkan iki sorunun biri mutlaka toplama çıkarma sorusu olacak. Bazı sınavlarda ikisi birden toplama çıkarma oldu. Toplama, evet arkadaşlar şu anda bir uyarı aldım. kırk dakikada bu dersler otomatik olarak arkadaşlar bir sorunun ortasındayken e, ders kapan, e, bittiğinde şey zannetmeyelim. E, kırk dakikada ben dersi bitirmezsem sistem otomatik olarak kendisi e, bitiriyor programı. E, program direkt, direkt ders bitiyor. Şimdi ders bittikten sonra on dakika bir ara vereceğiz. Ben gruba yine link atacağım. Oradan devam edeceğiz. Evet. E, ne bulduk cevabı? Neler bulduk cevabı? Evet, ben bu arada chatte yazılanları daha yeni görüyorum. Kaç soru çıkıyor falan diye yazılmış. Arkadaşlar her sınavda banko iki tane soru çıkan bir konu ve iki, herkesin ikide iki yapabileceği bir konu. <clears throat> Evet, başlayalım çözmeye. Arkadaşlar toplama çıkarma, e, yani şu soruyu görünce şaşırdınız mı bilmiyorum ama gerçekten böyle sorular arkadaşlar çıkıyor e, sınavlarda. Bu kolaylıkla çıkıyor sorular. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi toplama çıkarma işlemleri var. Yapacağımız şey nedir? Ortak parantez ile bunları çarpmaya çevirmek. Şimdi kesrimizi çektik. Yukarıda bakın en küçük olanı en başa sağlıyorum. üç üzeri onu parantezin başına attık. Kalanları yazalım. Arkadaşlar burada on üçün onu gitti. Ne kaldı on tane gidince?
üç kaldı. on birin onu gitti. Ne kaldı? üç üzeri bir kaldı. E burada on gitti. Hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar bir şey kalmayan yere biz hep ne yazarız? bir yazarız. Bölü. Aşağıda en küçük kim? üç üzeri dokuz. O zaman üç üzeri dokuzu aşağıda başa salladım. Buradan on birin dokuzu gitti. üçün karesi kaldı. Buradan e, onun dokuzu gitti. bir kaldı. Burada da hiçbir şey kalmadı. Yine bir yazdık. Şimdi bunu isterseniz bir toparlayalım, düzenleyelim. üç üzeri on çarpı parantezin içi ne yapıyor? Şu yirmi yedi yaptı. üç çıkardım yirmi dört. Bir daha arkadaşlar parantezin içi yirmi beş. Bölü <clears throat> üç üzeri dokuz çarpı üçün karesi dokuz. üç çıktı altı. Bir daha <clears throat> yedi oldu. Arkadaşlar ben soruyu yanlış yazmışım. Çok çok özür diliyorum sizlerden. Şöyle e, yapayım çok özür dileyerek. E, evet. Siz de diyorsunuz cevap şıklarda niye yok? Çok özür diliyoruz. Arkadaşlar şurası e, şöyle yapalım. Şurası eksi artı yazmışım değil mi? Evet. Burası arkadaşlar eksi olacakmış. Ben de e, şurada e, yedi sayısını şuraya yedi çıktığını gördüm. Dedim ne oluyoruz? Burada hiç böyle bir şey yok. Sadeleştirme de yok. Tamam arkadaşlar özür diliyorum. Şurası şu gösterdiğim yer e, eksi olacakmış. E, evet bazı arkadaşlar bana oradan gülüyorlar. Görüyorum. E, ben de acemiyim. Bugün ilk e, şeyimizi yapıyoruz. Bunların hepsi heyecandan oluyor. E, bunların hepsini telafi edeceğiz. Tamam o zaman devam edelim çözmeye. Arkadaşlar şurası ne yapıyor? E, dokuz oldu. Değil mi? dokuz. üç, pardon şurası eksiydi. Orayı hemen düzeltelim. Evet, şurası eksi. Ben buraya artı diye yanlış yazmışım soruda. Arkadaşlar o zaman burası dokuzdan üç çıktı. altı, bir çıktı. beş kaldı. Buradan da cevabımız ne yapıyor? Bakın şunu sadeleştirirsek bu dokuz tane üç şuradaki dokuz tane üçü götürdü. Burada bir tane üç kaldı mı? yirmi beşi beş ile sadeleştirdim. Bu da beş kaldı. üç ile beşi çarptım. Cevabımız oradan on beş oldu. Tekrardan özür diliyorum herkesten. Şimdi bu iki bin on sekiz sınav sorumuzdu. Ee, şöyle yapalım. <clears throat> E, iki bin sınav sorularına e, gitmeden önce, sınav sorularına gitmeden önce ben şimdi sizi bir e, dosyaya götürüyorum. Bu burada böylece kalsın. Burada şunları e, silelim. Bunlar kaldı burada. <clears throat> Arkadaşlar bunlar e, dershanede benim e, dağıttığım şeyler, testler. Şöyle, e, ben size buradan soru e, bulacağım.
Hocam arada sesiniz gidiyor.
Arada sesim gelip gidiyor mu?
Evet.
Yok, ben bir dakikadır hiç konuşmadım zaten. O yüzdendir o. Evet. Mouse aldık. Evet. Şimdi arkadaşlar şu şöyle görüntüyü kenara alalım. Şimdi ben burada e, soruları size şey yapacağım, yakınlaştıracağım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar sorumuz e, hangisine bakalım burada? Şu on birinci soruya bakar mısınız? on birinci soru. Evet, on birinci soru iki üzeri a artı dört tane iki üzeri a'yı yan yana yazmış. Bölü altı üzeri a eşittir yüz sekiz. Bir denklem çözeceğiz. Evet, on birinci soruya bakıyoruz.
Sekiz mi?
Evet arkadaşlar, e, bakıyoruz değil mi soruya? Soruya bakalım. Evet, bakalım arkadaşlar şimdi soruya. Pardon. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar <clears throat> e bakın iki üzeri A'dan dört tane var. Toplama gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Çarpmaya çeviriyorduk. Yani burası ne oldu? dört tane iki üzeri A var. Bakın çarpmaya çevirdim. E, iki üzeri A'lardan dört tane vardı. Bölü altı üzeri A'yı arkadaşlar ne yapalım? Şu ikiyi götürmek için çarpanlarını ayırıyorum. Yani altı kimle kimin çarpımıdır? üç üzeri A ve iki üzeri A'nın çarpımıdır. Eşittir ne diyoruz? yüz sekiz diyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada iki üzeri A'lar birbirini ne yaptılar? Götürdüler iki üzeri A'lar birbirini. Sonra E, şöyle yapalım. İçler dışlar çarpımını yapalım buradan. E, üç üzeri A, şuraya çizgiyi çekelim. üç üzeri A çarpı yüz sekiz eşittir dört yaptı. Arkadaşlar burada her iki tarafı yüz sekize bölersem, bakın denklem çözüyorum. yüz sekizler gitti. Şimdi yüz sekiz ile dördü sadeleştirdiğiniz zaman üç üzeri A, yüz sekizin arkadaşlar dördün tam yirmi yedi katı. Sadeleştirirsek burası bir bölü yirmi yedi yapıyor. Sonra buradan direkt cevap veriyoruz. Arkadaşlar üçün kaçıncı kuvveti bir bölü yirmi yedi idi? Ya da bir üslü sayı ne zaman terse dönerdi? Üstte olduğu zaman, eksi olduğu zaman. üçün kaçıncı kuvveti yirmi yedi? Üçüncü kuvveti, ama cevap ters dönmüş olduğu için e, eksi üç diyoruz. O zaman A eşittir e, eksi üçtür dedik, tamamdır. Şimdi e, yine başka bir sınav sorusuyla devam edeceğiz. Tabii böyle denklemli sorular da karşımıza e, gelebilir. Şimdi e, ben biraz daha uzatıyorum yazmayanlar yazsın diye. Şurayı e, şimdi kapatıyorum şimdilik bu dosyayı. Mouse'u aldım. Evet, az önceki soru yine kalmış burada. Şimdi arkadaşlar burayı e, siliyorum. E, yine bir sınav sorusu paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar bugün paso toplama çıkarma işlemleri yapacağız. Toplama çıkarmada ne yapılacağını herkes biliyor. Çarpmaya çeviriyoruz, sadeleştiriyoruz. Hemen soruyu bulayım. Evet, sorumuz şurada. Arkadaşlar soru e, iki bin on altı K P S S sorusu. iki bin on altı lisans K P S S sınavında çıkmış sorumuz şu. altı üzeri altı artı yirmi yedinin ikinci kuvveti, az önce yazdığım şey bu. elli dört üzeri iki artı üç üzeri sekiz. İşleminin sonucu kaçtır? Sorunun arkadaşlar şıklarını da şuraya yazayım. Şıklar üç, beş, altı, yedi ve on iki. Şıklarımız bunlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın böyle bir soru her sınavda var. Az önce iki bin on sekiz sorusu çözdük. Şimdi iki bin on sekiz, iki bin on altı sorusu çözüyoruz. Toplamada ne yapıyorduk? Çarpmaya çevireceğiz. Yalnız çarpmaya çevirmeden önce ne yapmamız gerekiyor?